Ee, biz tabii beslenme konusunu seninle birlikte çok önemsiyoruz.
Hı hı.
Özellikle okul beslenmesini önemsiyoruz. Bu konularda da birçok araştırma yaptık, hatta somut adımlar atmaya çalıştık.
Hı hı.
Peki okul menülerini gördük. Sence okullarda sorunlu neler var?
Ee, keşke sorun konuşmuyor olsaydık. <laughs> Ee, şöyle ki, seninle araştırırken gördük ki Sağlık Bakanlığı'nın e, önerdiği menülerde sorun var aslında. E, önerdikleri örnek menülerde e, tatlı var, e, meyve suyu var, işte her sabah süt var. E, ve ister istemez çocuklar bunlara okulda maruz kalıyorlar yemekhanelerde. Yemekhane kültürünü çok değerli buluyorum aslında ama o yemekhanedeki menüleri hazırlayan işte diyetisyenler ve gıda mühendisleri var. Burada kalori hesabı yapılıyor maalesef. Ama oysa ki protein, karbonhidrat, yağ dengesine bakılsa çocuklar daha dengeli beslenecek.
Evet.
Dolayısıyla da o ikindi öğünlerinde verilen yemeklere belki ihtiyaç kalmayacak, atıştırmalıklara.
Evet.
Ve en önemlisi eve geldiklerinde, ben sadece kendi çocuğumda değil birçok annede de aynı şikayeti duyuyorum. Aç kurt gibi geliyorlar, aşırı sinirli, ne, neye saldıracaklarını bilmeden ne yesem diye geliyorlar ki bunu çok normal bulmuyorum açıkçası. Ee, ve düşünüyorum, sence uygulanabilir e, ve maliyeti düşürecek menüler hazırlanabilir mi okullarda? Ne diyorsun?
Şimdi uygulanabilir mi? Eee, kesinlikle uygulanabilir ama bu bunun uygulanması için öncelikle zamana ihtiyaç var, emeğe ihtiyaç var, bu alanda çalışmalara ihtiyaç var, denetime ihtiyaç var. Eee, bunların hepsinin bir gün olacağına inancım tam.
Hı hı.
Ama bu noktada neler yapılabiliri konuşurken emm, devlet okullarını değil de özel okulları konuşabiliriz aslında.
Doğru söylüyorsun, evet.
Çünkü devlet okullarında emm, devletin bir takım sorumlulukları var. Çocuklara eee, sağlıklı eee, öğüne bedava şekilde ulaşabilmek, eee, bunu sağlamak devletin eee, elinde olmalı. Bunun adına devlet çalışmalı ama özel okullarda durum farklı. Özel okullarda veli para ödüyor ve bu paranın karşılığında da ister istemez çocuğu sağlıklı beslensin, eee, daha çok doysun, eee, her şey daha iyi olsun.
Hı hı.
Yani bir beklenti var.
Hı hı.
Bu sebeple özel okullarda ne yapılabilir dersen birçok özel okulda yemekhane var benim bildiğim.
Hı hı.
Yemekhanesi olan okullar eee, çocuklarda mesela insülin direncini kırmak adına öğün aralarını biraz daha açabilirler. Yani iki saatte bir sürekli çocuğu eee, kan şekerini yükseltmeye ya da insülini yükseltmeye maruz bırakmaktansa Eee, daha uygun aralıklarda öğün verilebilir.
Mesela sözünü kesiyorum.
Belki
Mesela sabah kahvaltısını belki gider gitmez değil de ikinci dersin sonrasına gibi. Öğle yemeğini daha, e, iki gibi mesela diyorsun değil mi?
Evet, ötelenebilir. Evet, kesinlikle. Ha, sabah kahvaltısını nasıl yapabilir?
Hı hı.
Çocuk bir tam yumurta yiyebilir.
Hı hı.
Her öğünde salatası olabilir ama böyle salata gerçekten doyurucu, antioksidanlarca zengin bir salata olabilir.
Hı hı.
Eee, ikindi kahvaltısı denen olgu belki kaldırılabilir. İkindi kahvaltısı adı altında sadece ne veriliyor? Eee, kek, börek, eee, meyve, yanında süt.
Bazen meyve. Evet. Evet.
Eee, az önce söylediğin şey aslında bunun etkisi. Yani çocuk ikindi kahvaltısı yapmasına rağmen eve, eee, çok aç bir şekilde geliyor. Çünkü kan şekeri çok ani yükselip ani düşüyor.
Hı hı.
Belki bunlar önlenebilir. Ha, spor yapan çocuklar var belki. Onlara sağlıklı atıştırmalık hazırlanıp okul sonrası verilebilir.
Okul hazırlayabilir bunları değil mi? Onlar için bir küçük bir büfe olabilir, değil mi?
Evet, okul hazırlayabilir. Kesinlikle. Yani, emm, maliyeti, hani, sütü, unlu gıdaları kesip, eee, yumurtaya yatırabilir.
Şekeri kesip.
Şekeri kesip, eee, sağlıklı bir salataya yatırım yapabilir.
Evet. Yani kara buğday unu istemiyoruz diyorsun.
Eee, yani evet, o kadar, hani, eee, ayrıntısıyla değil ama, hani, olması gerekeni.
<laughs>
Öğlen yemeğinde mesela proteini, sağlıklı yağı, emm, her şeyi bulunan çok dengeli bir menü yaratılabilir. Tabii diyetisyenler önderliğinde.
Yani nohut varken mercimek çorbası da vermeyelim aynı menüde diyorsun.
Eee, yani evet, o dengeyi karbonhidrat, yağ, eee, protein dengesini çok çok iyi sağlamak önemli.
<laughs> Evet. Belki de kalori hesabından, e, kurtulmak gerekiyor burada, değil mi?
Evet.